Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Samsung Galaxy A otuz iki modeline format nasıl atılır bunu göstereceğim. Videomu izlemeden önce açıklama kısmını okuyun. Açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Şimdi cihazımıza format atmamız için arkadaşlar ses kısmı ve açma kapama tuşlarına basılı tutuyorum. Samsung yazısı geldi. Elimi ses kısmından bırakıp ses açma tuşuna bastım. Ve ikinci Samsung yazısı geldikten sonra elimi açma kapamadan bırakıp ses yükseltme tuşuna basılı tutmaya devam ettim arkadaşlar. Ve format menüsü geldi. Çıkan bu menüde ses kısma tuşuyla Wipe Data Factory Reset'e gelip açma kapama tuşuna basıyoruz. Ses kısma tuşu yardımı ile fabrika verilerini sıfırlaya gelip açma kapama tuşu ile okeyliyoruz arkadaşlar. <clears throat> Reboot System Now üzerinde açma kapama tuşuna basıyoruz ve format atma işlemi başlamış bulunuyor arkadaşlar. Tekrardan söylüyorum, açıklama kısmını okumadan bu işlemi yapmayın arkadaşlar. Ayrıca sormak istediğiniz soru varsa yorumlar kısmına yazın. Ben size mümkün olduğunca hızlı cevap vermeye çalışacağım.